Silkeliyorum. Depremden dolayı evimiz hasar aldı. Olduğumuz yere tekrardan yeniden ev yapıldı, yani devletimiz yaptı. Yerinde dönüşüm kapsamında evimizde ilk bayramımızı geçireceğiz.
Üç tane.
Tatlıyla uğraşıyoruz arkadaşlarımla birlikte. Güzel bir gün.
Allah doğru kontrol etmişlerdir inşallah.
Bayram telaşı var. Uzaktan gelecekler var. Onları bekliyorum heyecanla.
Keseyim. Ya.
Devletimize teşekkür ediyorum. Çevre şehirciliğe teşekkür ediyorum. Yani böyle bir şey yapılmasaydı biz asla yapamazdık.
Keşke daha başlasaymışız.
Onu alıp Elazığ'a götüreceğim. Kabul ediyor mu?
Biraz yoğun oldu bu tabii. Getireyim. Yerinde dönüşüm kapsamı ile beraber evimizdeyiz 2 aydır. Devletimiz sağ olsun arkamızdaydı. Hiçbir şekilde bizi mağdur etmediler. Şükürler olsun bu modern bir evimiz oldu. Kendi mahallemizde, kendi evimizde, kendi muhitimizde kaldık. Buraları seviyoruz. Evimiz çok güzel. Her şeyden çok memnunuz. Şükürler olsun bu mübarek Ramazan gününde evimizde geçirdik. Bayram telaşımız var. İnşallah Allah izin verirse bayramımızı da, ilk bayramımızı da evimizde geçireceğiz.
Sadece fen ve sosyale mi girmiştiniz en son? İlk bayramımıza inşallah hazırız. Böreklerimiz, tatlılarımız, her şeyi hazırladık. İlk bayramımızı yeni evimizde, ya yeni evimizde ilk bayramımızı kutlayacağız. Her şeyimiz hazır, temizliğimiz, tatlılarımız. <laughs> Güzel bir bayram olacak inşallah. Çocuklar bilgilerin saçlarını düzeltelim.
Mutluyuz. Allah devletimize zeval vermesin. İlk bayramımızı mutlu bir şekilde yerimizde güvenli yuvamızda oturup geçirmeyi planlıyoruz.
Daha bu kadar. Hazırlıklarımızı yaptık. Evet. Tatlılarımızı açtık, yemeklerimizi hazırladık. İnşallah kapı komşumuzla beraber, ailemizle hep beraber sağlıkla, sıhhatle bayramımızı kutlamayı düşünüyoruz. Rabbim devletimize bir daha, ülkemize böyle bir afet yaşatmasın.
Elimizde Yerinde Dönüşüm Projesi vatandaşlarımız tarafından büyük bir ilgi gördü. Şu an itibariyle E-Devlet sistemi üzerinden yapılan başvuru sayısı 10.768 idi. Geçerli başvuru sayımız 4987 olarak kaldı.
Nereye götüreyim?
Çocuk doktoruna.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Bakanımızın önderliğinde biraz önce depremde mağdur olan, evleri hasar görmüş ve hak sahibi olmuş vatandaşlarımıza konutlarını 2025 yılı içerisinde teslim etmeye kararlıyız. Ve bu karar çerçevesinde Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda gece gündüz demeden çalışıyoruz.